Merhaba Apple Yardım takipçileri, ben editörünüz Barış. Bugün sizlerle birlikte Springtomize Tweak'inin yeni varisi olan HideMeX Tweak'ini inceleyeceğiz. HideMeX, sistem arayüzünde değişiklikler yapıp cihazımızı kendi zevkimize göre kişiselleştirmemiz için çeşitli imkanlar sağlıyor. Günlerdir Springtomize Tweak'inin güncellemesini bekledik ancak iOS 8'de yıldızı yeteri kadar parlamayan HideMeX bu boşluğu iyi değerlendirip tahtı devraldı. Bu mükemmel tweak'i repomuzdan ücretsiz, üstelik Türkçe indirebilirsiniz. Tweak'imizi inceleyelim. Tweak'i repomuzdan indirdikten sonra ayarlar menüsünde geldiğimizde bakın burada HideMeX isimli tweak. Gördüğünüz gibi Türkçe, Önder Azazi modumuz sayesinde Türkçe olarak kullanabiliyoruz. Bütün ayarlarımızın etkin olması için en başta şu etkin seçeneğini açmamız gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonrasında yapılandırmaya giriyoruz. Yapılandırmada <clears throat> gördüğünüz gibi Springtomize'ye çok benzer. Hemen hemen bütün sistem arayüzüne erişebiliyoruz. Bu uyarılar kısmında şurada bahsettiği uyarıları açıp kapamaya yarıyor. Örneğin işte düşük pil uyarısı almak istemiyorsanız bunu kapatabilirsiniz veya düşük hafıza uyarısı almak istemiyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Bu yazan uyarıların hepsini teker teker kapatabilirsiniz. Ben kapatmıyorum çünkü uyarılar güzeldir, bizi uyarır. <laughs> Uyarmak için var, niçin kapatalım? Animasyonlar kısmı ise bildiğiniz gibi RAM yetersizliği yaşayan cihazlardaki kasılmanın önüne geçmek için bu animasyonu hızlandırıp yavaşlatabiliriz. Bu tamamen sizin kendi kişisel zevkinizle alakalı. Uygulama değiştirici kısmı dediğimiz şu home butonuna iki defa bastığımızda çıkan değiştirici kısım. Buradaki ayarlarımız var. 3 boyutlu 3D Touch dokunma yaptığımızda pencerenin yanında olması, oynatma için dokunma gibi özellikleri var. Değiştirici kartları var. Burada renk tonu karartma dediği arka planı bahsediyor. Değiştiricinin gene duvar kağıdı ile alakalı bulanıklık stilini, bulanıklık miktarını, doygunluk miktarını ve daha birçok ayarını buradan yapabiliyoruz. Ama ben bundan da memnunum. Uygulama değiştiriciden de memnunum. O yüzden hiçbir şey değiştirmiyorum. Kontrol merkezi dediğimiz şu aşağıdan yukarıya doğru parmağımızı kaydığımızda çıkan merkez. Burayla alakalı çeşitli ayarlar var. İşte bölüm gizlemeler, istemediğiniz yerler çıksın çıkmasın şeklinde. Onun haricinde diğer ayarlar burada mevcut. Kaplayıcı dediği doku rengi ve arka plan rengi. Gene kontrol merkezinin inciğine cinciğine girebiliyoruz bu şekilde. Dock kısmımız benim en çok kullandığım şey. Dock'ta sadece şöyle ana ekrana geldiğimizde Dock'ta sadece arkadaşlar bu arka planın rengini ayarlayabiliyorsunuz. Hemen şöyle gösterelim. Bulanıklık stili ben şeffaf, her zaman için şeffaf kullanıyorum ama siz farklı renklerde uygulayabilirsiniz. Bayağı oldukça bir seçenek var. Bunu da geçelim. Klasörler kısmı, eğer uygulamaları klasör halinde kullanıyorsanız onun ayarları, işte simgenin bulanıklığını gizlemesi, kılavuzu gizlemesi gibi birçok ayar var. İç içe geçmiş klasörlere de izin veriyor ayrıca. Yani bir klasör oluşturdunuz, sonra onu alıp başka bir klasörün içine de koyabiliyorsunuz. Ve klasörleri kapatmak için çimdik hareketini yapabiliyorsunuz. 3D Touch'la alakalı 3D Touch'a bastığınızda işte arkasındaki loşluk, duvar kağıdının rengi, bulanıklığıyla alakalı birçok ayarda gene burada yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ana ekran dediğimizde gene benim en çok kullanacağım yerlerden biri sayfa noktaları şu. Bakın hemen dokun üzerindeki 3 tane noktanın kaldırılmasıyla alakalı en üstteki. Ben kaldırmak istiyorum. Spotlight eğer kullanıyorsanız Spotlight'ın arka planındaki bulanıklığı kapatmak için şu ayarımız. Ama ben Spotlight'ı hiç kullanmıyorum. O yüzden tümüyle devre dışı bıraktım. Ve duvar kağıdı ile alakalı duvar kağıdını büyütme, yani şu hareketli paralaks efektini açıp kapama ile ilgili birkaç ayar daha mevcut. Simgelerimize geldiğimizde bazı uygulamaları biz ana ekranımıza görmek istemeyiz. Mesela hiç kullanmadığımız sistem uygulamaları var. Bunların hepsini uygulama gizleden gizleyebiliriz. Ben aktivatörü gizliyorum çünkü aktivatörün ikonu yok arkadaşlar. Hangi temayla yaparsanız yapın çok çirkin bir görüntüsü oluyor. Hiçbir temaya uymuyor. O yüzden sadece aktivatörü kapattım. Artık aktivatörü görmüyoruz. Ama isterseniz uygulama değiştiricisinde gizli uygulamaları da görebilirsiniz. Örneğin borsayı gizlediniz ama bir şekilde açtınız. Bunu değiştiricide görebilirsiniz. Simgelerin kendi görünümünde ise, yani ikonların kendi görünümünde ise şu görünümde tek başına. Simge rozeti renklendirme dediği eskiden Color Badge dediğimiz ikonun ana rengi neyse o renkte bildirim rozeti gelmesi şeklinde bir ayar var. Ben bunu seviyorum. Güzel oluyor. Bunu kullanıyorum. Bunun haricinde işte simgeleri tamamen kapatabilirsiniz. Klasör rozetlerini kapatabilirsiniz. Birçok ayarı var. İşte mavi güncelleştirme noktasını kapatabilirsiniz gibi. Gölgeleri gizleyebilirsiniz. Birçok ayarı buradan yapabiliyoruz arkadaşlar. Kilit ekranında da iptal edebileceğimiz şeyler var. İşte iptal butonu, acil durum düğmesi gibi şeyleri iptal edebiliriz. Kamerayı gizleyebiliriz.
Fonksiyonel olarak devam edebilir ama yani sadece orada ikon gider, siz elinizi kaydırdığınızda kamera açılır. Tarih etiketinde işte özel tarih boyutu, özel metin, şarj yüzdelerini gizleme gibi ayarları var. Saatte de aynı şekilde saat ekranı, saniye ekranı açabilirsiniz veya komple saati gizleyebilirsiniz. Özel saat rengi yaratabilirsiniz. Kilit açmak için kaydırda şu chevron dediği ok işareti arkadaşlar. Onu açıp kapatabilirsiniz. Yazıyı açıp kapatabilirsiniz. Onun ışıltısını açıp kapatabilirsiniz. Kilit ekranı tonunu da gene ayarlayabilirsiniz. Arka plandaki bulanıklığı da ayarlayabilirsiniz. Şu bakın özel kilit açma simgesi. Ben onu aktif ettim ve Apple Yardım TV yazdım. Artık kilit ekranında kaydırmak için açın yerine Apple Yardım TV yazacak. Gene aynı şekilde özel Touch ID ve özel tarih yazısı da ekleyebilirsiniz. Ayrıca özel parola metni de ekleyebiliyorsunuz. Bildirim merkezimizde ise, bildirim merkezimizin bakın üstten açtığımız bölüm. Burada da tamamen devre dışı bırakabilirsiniz. İlk kaydırmada göster seçeneğini anlamadım. Deneriz onu yine. İşte görünümümüzde alt tarayıcı, alt ayırıcıları gizleme, seçme sekmelerini gizleme gibi birçok ayarı mevcut. Buraya da bir özel metin yazabiliyoruz. Durum çubuğu dediğimiz üstteki çubuk arkadaşlar. Burada da gizlemek istediğiniz şeyler varsa hepsini tek tek ayarlayabiliyorsunuz. İşte sadece kilit ekranında gizlensin, her yerde aynı boyutta kalsın gibi. Üstteki iki seçenek haricinde de durum çubuğunda şurada da tek tek gizlemek istediğiniz şeyler var. Ben batarya simgesini gizlemek istiyorum çünkü yüzdelik dilim bana yeterli bilgiyi veriyor arkadaşlar. Onun haricinde özel operatör metni, bu da birçok kişinin kullandığı şey. Ben burada Vodafone yerine Apple Yardım TV yazacağım. Artık bundan sonra orada Apple Yardım TV yazacak. Saat biçimi de değiştirebiliyorsunuz. 24 saat, 12 saat veya kendi belirleyeceğiniz bir formatta. Gelişmiş ayarında da hata ayıklama günlüğü etkin. Bunu aktif ederseniz Tweak'le ilgili bir sıkıntı olursa bunu otomatik olarak geliştiriciye gönderiyor. En alt kısmında da zaman makinesinde otomatik yedekler var. Bu da elinizde olsun arkadaşlar. Bir sıkıntı yaşadığınızda Tweak'le ilgili geri dönüşe yarıyor. Bütün bu ayarları yaptıktan sonra hepsinin aktif olması için bir kere cihazımızı yenile diyoruz. Ve cihazımız yeniden başladığında artık ayarlarımızın hepsinin aktif olması gerekiyor. Evet, bakın kaydırma kilit açma yazısı Apple Yardım TV olarak geldi.
Gene üstteki operatör logosunda Apple Yardım TV yazıyor. Bataryamızı kaldırdık. Dokumuz tamamen şeffaf. Uygulama sayfa noktaları kalktı. Bakalım bildirim, evet bakın Facebook'ta göreceğiniz gibi bildirim rozetleri artık ikonun kendi renginde. Gene Clash of Kings'te de gördüğünüz gibi. Bunun haricinde yapmış olduğumuz bir şey var mıydı? Şu an için evet, bir de Spotlight'ı kapatmıştık. Bakalım, evet, hiçbir şekilde Spotlight gelmiyor. Evet arkadaşlar, artık Springtomize tweak'ini beklemeye gerek kalmadı. HideMeX bu konuda ondan daha önce davranıp sahneye çıktı ve Önder Azazi moderatörümüz de sağ olsun bütün gece uğraşarak bu tweak'i Türkçe yaptı. Repomuzdan tweak'i ücretsiz ve Türkçe olarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Bir incelememizin daha sonuna geldik. Diğer incelemelerde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.